Benim adım Pala Baba.
Atlas Alışer falan filan. Kim bu orospu çocuğu? Bir dakika. İmparator hapishanesi, İmparator hapsisi anlatıyor.
Öyle herkes de meni olmaz.
İbretlik.
Ayı, ayıdır.
Evet sen ananı sikeceğim ama senin. Ananı götünden sikeceğim senin.
Ayılar iyidir. Ayıları severim.
Dur dur. İmparator hapishane.
Ayılar bal sever. Bal kutusunu sever. <laughs> Ayı. <laughs> Çünkü yapamazsınız.
Sen karını sikeceğim ben senin.
Erkek değilsiniz. Bakın açık söylüyorum. Bir çocuk yapamazsınız. Neden yapamazsınız söyleyeyim mi? Çünkü
Senin karın, bacın. Şimdi sen... Tamam oğlum, ananı siktim seni. Sen ananı siktim oğlum. Bu yayını kullanan kimse onun bacısını sikeceğim.
erkek değilsiniz. Erkek değilsiniz.
Vay orospu çocuğu vay. Bir de yorum yapıyor kahpe çocuğuna bak dur. Hapishane seks eğitim var lan. An sen ananı sikeceğim sen. Sen bunu bitireceğim sen. Bütün manyak. Orospu çocuğu sana dedim ki yorum yapma bacısını siktiğim. Kullan ama dedim ki sana yorum yapma. Lan neredeyse 200 yüzünden film şey video kullanır mısın? Ne yorumunu yapıyorsun lan? E ananı seni özel öpeceğim ama. Öpmedim öpeceğim ama. Ulan bir de yorum yapıyorsun pezevengin oğlu. Hem videomu kullanıyorsun hem de yorum yapıyorsun. Sana bunu söylemedim mi lan kahpenin çocuğu? Ulan videoyu kullandın tamam. Nasıl yorum yapıyorsun? Ananı siktim oğlum sen. Ananı bundan sonra sikeceğim. Ama 7 bayram sikeceğim. Ya bunların hepsini kaldır. Ya da bütün ananı götünde sikeceğim.